Gerçekleştirmek için gece gündüz demeden gayret ediyoruz. Maksadımız yavrularımızın kamuran, hayale hayran gönüller ve insanlığı temiz, insanlığı seven temiz yürekler yetiştirmektir. Bütçe harcama işlemleriyle birlikte büyük bütçelerin ayrılması ve bakanlığımız tarafından örnekini ve iştiyakını son derece artırmaktadır. Bizler biliyoruz ki insan, insanın gölgesinde yetişir. Yine özellikle mesleki eğitimde atılan adımlar Sakarya'mız gibi üretim ve istihdam şehirlerinde ayrı bir heyecan oluşturmuş, gençlerimizin
Ya şu ülkemizde bir yanlış algı var. O algıyı ortadan kaldıralım. O algı nedir? Milli Eğitim Bakanlığı bu ülkenin evlatlarına bu eğitim imkanını sağlamak için hükümetinin güçlü desteğiyle bu kadar yatırım yaparken okulların ihtiyacını karşılamaktan aciz olabilir mi? Okulun temizlik malzemesini, kırtasiye malzemesini, küçük onarımını, büyük onarımını yapmaktan aciz olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Onun için dedik ki iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında tüm okullarımızın temizlik, kırtasiye, küçük onarım ve büyük onarım yatırımlarını bizzat okullara göndereceğiz. Biraz önce İl Milli Eğitim Müdürümüz kritik bir şey söyledi. Milli Eğitim Bakanlığı daha önceden sadece ortaöğretim kurumlarına doğrudan okullara yardım gö- bütçe gönderebiliyordu. Ama Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı anaokulu, ilkokulu ve ortaokullara bütçe göndermiyordu. Biz bunu değiştirdik. Artık Milli Eğitim Bakanlığı olarak okulların ihtiyacını doğrudan okullara gönderiyoruz. Öğretmenlerimizi ve okul yöneticilerimizi kimseye muhtaç etmeden, hiçbir spekülasyona, onların yanlış algılarına yol açmadan artık biz gidereceğiz. Ve bunu birebir bakanlığımızda da ilgili bakan yardımcılarımızın riyasetinde bir elektronik sistem üzerinden gönderilen bütçeler, bütçelerin hangi kalemlere harcandığında birebir takip edeceğiz. Dolayısıyla eğitim sistemimizdeki elli yedi bin yüz sekiz tane okulumuzu her türlü ihtiyacını hızlı bir şekilde götüren, sahayla güçlü ilişkilere sahip bir Milli Eğitim Bakanlığı kapasitesini artırmak için var gücümüzle çaba sarf etmeye devam edeceğiz. Son yirmi yıl eğitimde devasa yatırımların yapıldığı bir döneme karşılık gelmekte. iki binli yıllardaki okullaşma oranlarına baktığınız zaman, yani her eğitim kademesindeki çağ nüfusunun ne kadarının eğitimde yer aldığına baktığınız zaman gördüğümüz manzara şu. İlkokul hariç eğitimin tüm kademelerinde okullaşma oranları yüzde ellinin altında. İşte bu yüzde ellinin altında olan okullaşma oranları son yirmi yılda devasa yatırımlarla, düşünün üç yüz bin tane dersliklerden sekiz yüz elli yedi bin dersliğe ulaşana kadar, dünya kadar eğitim okul yatırımı yapılarak yirmi yıl gibi kısa sürede Ve hiçbir bölge, il ayrımı yapmadan her bölgenin ihtiyacını karşılayacak şekilde yirmi yıl gibi kısa bir sürede bir eğitimde devasa bir başarı hikayesi ortaya kondu. Bir toplum öğretmeni kadar güçlüdür. Onun için bizim bakanlık olarak yapacağımız en, en büyük yatırım siz değerli öğretmenlerimize. Sizin kişisel gelişimlerinizi nasıl güçlendirebiliriz? İstediğiniz eğitimleri almanızı nasıl sağlayabiliriz? Nasıl daha iyi koşullarda çalışmanızı sağlayabiliriz? En büyük önceliğimiz bu. altmış yıllık bir rüyaydı. Bizim elimizden bu geldi. İnşallah daha sonra öğretmenlik meslek kanunu çok daha güçlü hale getirilecek, çok daha iyi noktaya getirilir. Ben o kanunun çıkmasındaki gece gündüz ne kadar emek verdiğimi ben kendim biliyorum. İstediğimiz şey şuydu. Öğretmenlerimize uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlikle ilgili bir kariyer sistematiği geliştirelim. Küçük eğitimlerle ve basit bir sınavla bu süreci nihayetlendirip öğretmenlerimizin özlük hakkında ciddi bir iyileşme sağlayalım. İşte bu öğretmenlik meslek kanunu altmış yıllık rüya olan bir başlangıç noktası. Ben ümit ediyorum ki önümüzdeki yıllarda yeni ilavelerle, sizlerin talep etmiş olduğu, hak ettiğiniz farklı mekanizmalarla çok daha güçlü hale gelir. Ama şu anda bunun uygulamasını yapmamız gerekiyor. Biz sizin imkanlarınızı, hak ettiğiniz özlük haklarını almanız için çok rahat bir şekilde üstesinden gelebileceğiniz mekanizmalarla bunu size sağlamaya çalıştık. İstirhamımız, istirhamımız aramıza kimseyi sokmayalım. Biz birlikte üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir problemin olmadığına inanıyoruz. Buraya gelmeden önce de bakan yardımcılarımızla bir toplantı yaptık. Dedik ki ya bu niye böyle bir sıkıntı var kamuoyunda? Dedik bir yardımcı da olalım biz bakanlık olarak. Çünkü ilk defa sınav yapılacak. Belki öğretmenlerimiz tedirgin. Sınavların sorularının nasıl olacağını kestiremiyorlar. Gereksiz bir şekilde kaygılanıyorlar. Bittiği zaman görecekler. on dokuz Kasım'daki sınavdan sonra görecekler. Ve eğitimler bittikten sonra örnek kitapçıklar yayınlamaya karar verdik ki nasıl bir e, çerçeve içerisinde uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik sınavının yapılacağını sizlere göstermiş olacağız. Bizler kıymetli arkadaşlar, Eylül ayı içerisinde inşallah yayınlayacağız onu da.
Dışında emeği geçen başta değerli bakanımız ve bununla birlikte il böyle bir alan oluşturuldu. Bu bir vizyondur. Bu bir gelecektir. Bu bir ufuktur.
Bilimsel fırsatlara çevirecek köy yaşam merkezleri, yenilikçi, bilimsel, kültürel, sanatsal, çevresel faaliyet ve öğrenimlerin
Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı bir sürü proje başlattı. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi işte bugün açılışını yapacağımız Sakarya'da ilk açılışını yapacağımız köy yaşam merkezleri. Vatandaşımız, bu bölgede yaşayan vatandaşlarımız ne istiyorlarsa tarımdan hayvancılığa kadar yaklaşık üç bin iki yüz tane farklı kursu ile ilçeye gitmeden ayaklarınıza getirip burada hizmet vereceğiz. Yani ilk kez köylerden başlayan Anadolu'ya doğru yolculuğu tekrar Anadolu'ya geri döndürmüş olacağız bu projeyle. Ve bu projenin en güzel tarafı ilk kez bir bölgede yetişkinlerle çocuklarını, ailelerle çocuklarını aynı eğitim kurumunda bir araya getireceğiz. Ve vatandaşlarımız çok rahat bir şekilde buradaki her türlü imkandan ücretsiz bir şekilde faydalanabilecekler. Bugün Sakarya ve Türkiye'nin her noktasında yaklaşık altı bin dokuz yüz tane atıl duran köy okulunu hızlı bir şekilde revize ederek, restore ederek vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. on iki Eylül iki bin yirmi iki tarihine kadar Türkiye'de bin tane köy yaşam merkezini vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız ve inşallah yılın sonuna kadar da yılın sonuna kadar da o atıl duran tüm köy okullarını vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız.
Uğurlu olsun. Hacı Ramazanlar mahallemize, herkese hayırlı uğurlu olsun.
Asya, memnun musun buradan?
Yalnızca ajanslar girecek, kurumlar girmeyecek. Ne olur? Çok dar, çok dar. Bugün bir daha versin sana. Bak Turan versin sana. Çok dar.
Efendim sizin için bir eser hazırladık.
Seni Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni.
Teyze nasılsın, iyi misin?
İyiyim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bereketli geldin. Bak yağmur da getirdin.
Ben gidince